Çok değerli yücelerli hemşerilerim. Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Güzel ülkemizin Orta Karadeniz bölümündeyiz. Mendereslerine hayran kalınası, derelerine türkü yazılası şehirde. Evet, Ordu'dayız. Ordu'ya vardık, Ünye ilçesine ulaştık. Bir liman kenti olan Ünye, Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden biri. Ünye Kalesi'ne dayayıp sırtımızı düştük yollara. Varış noktamız ilçenin Yüceler Mahallesi olacak. Yaklaşık 2000 nüfuslu bir mahalle Yüceler ve Ordu'nun yeşiliyle çevrelenmiş üç tarafı. Bir yanını da Karadeniz'e saklamış mahalle, onu almış koynuna. Her mevsim yağış almasından dolayı yemyeşildir buralar. Ötemizde tepe tepe dağlar. Çocukça bir ruh haliyle saymak istiyoruz onları teker teker. Kaç tane var ki? 1, 2, 3, 4. Rüzgar hemen yanı başımızda dalgalanmakta olan Karadeniz'den kokular bırakıyor bize. Derin derin çekiyoruz içimize biz de. Kuş olup süzülüyoruz mahallenin üstünde. Uzaktaki maviliği görüyoruz, el sallıyoruz Karadeniz'e. Masmavi deniz ufukta apak bulutlarla birleşiyor sanki. Deniz ve gök karışıyor birbirine. Ünye Limanı'na göz kırpıyoruz. Cevizdere Deresi'ne de.
Göç, Anadolu'da hangi köyün yazgısı değil ki? Aileler genişleyip topraklar küçüldükçe iş umuduyla göçülmüş farklı şehirlere. Yüceler Mahallesi'nin de alın yazısı bu. Birçok mahalle sakini göç etmiş. İstanbul'un Ümraniye ilçesi mahalle sakinlerinin kurdukları yeni hayatlarında merkezlerinden biri olmuş. Burada bir araya gelenler kurdukları derneğin çatısı altında iyi ve kötü günlerinde her vesileyle bir araya gelmişler. Ata topraklarından da hemşehrilerinden de desteklerini hiç esirgememişler. Yüceler Mahallesi sakinleri her yıl Temmuz sonu ve Ağustos ayında fındığın hasat zamanı gelince koşarlar köylerine. Hem fındıklarını toplarlar, kazanç sağlarlar, hem de sılayı rahim ederler, hasret giderirler. İşte bu yollar Yüceler Mahallesi'nde hala tütecek bir bacası olanların rüyalarına giren yollar. Gurbetçi selamlarını iletme sorumluluğuyla düştük bu yollara biz. Tipik Karadeniz iklimi hakim mahallede. Fındık burada sosyal yaşamın belirleyicisidir, kültürdür. Ordu deyince ilk akla gelenlerdendir. Bakın, toplanmış olan fındıklar güneşte kurumaya bırakılmışlar. Bu fındıklar daha sonra Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından satın alınacak. Ofisin mahallede bulunan Fındık Alım Merkezi binasına bakıyoruz. Bu görmüş olduğunuzsa bir doğal kil tepesi. Ordu'nun doğal kil yani kalsiyum bentonit ve montmorillonit kili üreterek ihraç eden firması Ünye Madenciliğe ait. Burada üretilen kalsiyum bentonit, kaliteli kağıt yapımında, seramik imalatı, döküm sektörü, arıtma toprağı ve boya sanayi, gıda, sağlık, kozmetik ve deterjan sektörlerinde kullanılıyor. Bentonit aynı zamanda kedi kumu üretiminin de ham maddesini oluşturuyor.
Şimdi gelin biraz sohbet edelim. Osman Kavasoğlu abimiz yanımızda. Bakalım mahallesinin geçmişiyle ilgili olarak neler öğreneceğiz kendisinden.
1940 doğumluyum, 81 yaşındayım. Yüceler'de doğdum, büyüdüm. Ünye'de oturduk uzun zaman. Küçüklüğümüzde biz Ünye'de oturuyorduk, Ünye'de okudum. 60 senesinde, 59'da baba vefat ettikten sonra biz 4 kardeştik. Kimimiz Ünye'de kaldık, kimimiz buraya geri döndük. Şimdi burada komşuluklar iyidir. Eskiden de öyleydi. Yani bu komşular hiç birbirleriyle burada böyle çelişkili, nizalı böyle bir şeyler olmaz. Dürüsttür yani halk, düzgündür buranın halkı. Her şeyi bilen bir halktır. Elektrik 77'de geldi. Saray Yazıcı milletvekiliydi. Ordu üye milletvekili üyeliydi. Milletvekili 77'de geldi elektrik. Daha çok eskiden yine gaz lambası da oluyordu. Küçük bir lambalar vardı. Eskiden o lambalar gaz, o da küçük. Onlar da yanardı. Yani vatandaşın şeyine bağlı, yani durumuna bağlıydı. Gaz lambası yakamayan da vardı. O zamanlar tabii bu benim dediğim 50 öncesi. Okuma bu köyde 1960'ta başladı. O zaman okul yoktu. 2 yıl burada bir evde eğitim görüldü. Ondan sonra okul yapıldı bu yakında karşı tarafta. Orada eğitim devam edildi. Yıllar tabii o devam etti. Sonradan bu köy okulları tabii kalktı. Merkeze bağlandı vesaire. Onun için okullar köylerde yok. Şurada var o köyde okullar ama eski okullar yok. Eski okullar kapandı.
Yeşilliğin içinde adeta taht kurmuş Merkez Mahalle Camii. Yüksek bir tepeden bakıyor güzel mahallesine. Beş vakit ezanı titretiyor ağaçların yapraklarını. Müminlere bu yeşile, bu berekete şükrü hatırlatıyor ve de faniliğini dünyanın. Caminin bahçesinde şadırvanı var. Minaresinin işçiliğini daha yakından inceliyoruz. Ne de güzel. Bu futbol sahası mahalle gençlerinin fazla enerjilerini atıp zinde kaldıkları yerlerden biri. Sahanın çevresinde seralar çekiyor dikkatimizi. Buraların toprağı bereketli, insanı da çalışkan. Ter akıtılınca toprağa, toprak saygı duyar onu akıtana.
Meyve, sebze, çiçek ne ekersen bitiyor maşallah. Şu incirlerden alalım göz hakkımızı. Bu güzel camiye de selam verelim. Ömür dediğimiz şey bir başlangıç ve bitiş çizgisi arası kadar. Doğum tarihi, ölüm tarihi, El Fatiha. Kalanlara selam olsun. Biz gittik, vardık gidip de dönülmeyen yere. Sizin de eninde sonunda geleceğiniz yerdeyiz ey insanoğlu. Bunu bil de yaşa. Mahallenin mezarlığındayız. Mezarlığın o kendisine has kokusu ve sessizliği içinde yürümek huzur veriyor bize. Rahmetler diliyoruz bizden önceki tüm gitmişlerimize. Şad olsun ruhları. Bu oldukça ilginç ve çok güzel minareli cami, Midrebolu Camii. Caminin yapım tarihi 1967. Ve caminin şadırvanı. Buyurun, caminin içine de girelim. Mihrap ve minber ahşaptan. Mihrabın işlemeleri ne kadar da etkileyici. Bu bina Ordu Ünye Anadolu Lisesi'ne ait. 1993 yılında eğitim öğretim vermeye başlayan lise, 1999 yılında şu an bulunduğu yere taşınmış. 10 dönümlük bir arazi üzerinde kurulmuş olan Ordu Ünye Anadolu Lisesi'nin 21 dersliği mevcut. 51 öğretmenin görev yaptığı okulda yaklaşık 900 öğrenci eğitim alıyor. Ünye Devlet Hastanesi ve modern binası. 1972 yılında 50 yataklı olarak açılan Devlet Hastanesi'nin Yüceler Mahallesi'ndeki yeni binası 2015 yılından bu yana hizmet veriyor. Hastane 360 yatak kapasiteli.
Karadeniz'in kayalara çarpan sesi yankılanıyor kulağımızda. Öyleyse biraz mola verme zamanı. Hasbihal edelim bu masmavi denizle. Bakalım var mı bir şikayeti, bir isteği? Göz bebeğimiz o bizim. Nazlayacağız tabii. Bu hem mavi hem yeşil mahallede Mustafa Yıldız abimizle sohbet edelim şimdi de. Buram buram Karadeniz kokan mahallesiyle ilgili olarak bakalım o neler anlatacak bize.
Okulda odunla ısınırdık. Sopa yanardı, büyük sopa odunla. Herkes odun götürürdü okula. Veliler mesela, velilerimiz odun götürürdü. Biz ondan ısınırdık. Isınmaya çalışıyorduk yani. Mısır ekmeği vardı. Efendime söyleyeyim bulgur, fasulyemiz vardı kıştan, yazdan ayarlama kuru fasulye yapardık. O şekilde yerdik içerdik yani. Tamamen mahrumiyet gibiydi yani. Kalabalık da değildi bizim çocukluk devrimizde mesela 12-13 yaşındayken köyde şimdi mesela 100 hane varsa 30 hane vardı. Ya bilgisayar aletlerinin hiçbiri yoktu mesela. Kendi çapımızda oyun yapardık kışın, oynardık. Böyle bir şeyler vardı işte. Çok kar yağardı buraya 1,5 metre falan. Karın altında mağara yapardık, ev yapardık. Eskiyi ben özlüyorum. Niyeydi? Niye özlüyorsun diyeceğim bana. Doğaldı. Şimdi hep gübre yavrum. Ne bileyim yani öyle bir şey. Ömürler kısaldı. Mesela eskiden insanlar doğal yaşıyordu. Kanser, hastalık çoğaldı. Ne diyeyim işte böyle yani.
Ne güzel bir şehir Ordu. Dereleri yukarı aksa da akmasa da bir cennet. İyi ki Ümraniyelilerin selamını getirmek üzere geldik. Geldik de tanış olduk, gönlümüze yerleştirdik. Öyle güzel yollardan vardık ki Yüceler Mahallesi'ne. Dönüş yoluna çıkma vakti. Bu sefer Karadeniz'den aldığımız selamlar var üzerimizde. Aleyküm selam Ünye, aleyküm selam Yüceler Mahallesi diyerek düşüyoruz dönüş yolumuza.